Sevgili hemşehrilerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
on dört Mart Tıp Bayramı nedeniyle bir mesaj yayımlayan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, tüm sağlık çalışanlarının bayramlarını kutladı. Başkan Ergün, ebediyete intikal eden sağlık çalışanlarını da anmayı unutmadı.
Sevgili hemşehrilerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyoruz. Tüm dünyada insan sağlığını ciddi şekilde tehdit eden koronavirüs salgını nedeniyle önemini bir kez daha kavradığımız sağlık çalışanlarımızın hepsini bu önemli gün vesilesiyle saygıyla selamlıyorum. Ülkemiz genelinde sağlık çalışanlarının gösterdiği insanüstü gayret ve özverili çalışmaları dolayısıyla onlara ne kadar teşekkür etsek azdır. Pandemi sürecinde ailelerinden, çocuklarından ve sevdiklerinden uzak kalarak sağlığımız için gece gündüz demeden çalışan sağlık neferleri bizlerin baş tacıdır. Bu duygularla başta ülkemizde fedakarca görevlerini ifa eden kahraman sağlık çalışanlarımız olmak üzere herkesin on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum. Görevlerini sürdürürken aramızdan ayrılan sağlık çalışanlarımızı da saygı ve rahmetle anıyorum.